Bay Divan, Sarab'ın evlilik için neden bu kadar ısrar ettiğini şimdi anlıyor musunuz?
Bay Divan, evlenmeyi bir deneyin. Otomatik olarak siz de güçleneceksiniz.
Bakalım Baygil. Yakında bu konuda bir şeyler yapacağım ama biraz geç oldu. Şimdi gitmemiz gerek.
Bay Divan, bilek güreşinden sonra evlilik hakkında konuşacağız demiştik. Şimdi ancak evlilik tarihinizi kesinleştirdikten sonra ayrılmanıza izin verebiliriz.
Ne oldu? Bunaldın mı?
Hayır ama beni tuhaf bir duruma soktunuz. Buraya yemek için geldiğimi sanıyordum. Yemek masasına oturdum ve hemen sen beni dün çardağına oturttun. En azından önceden haber verebilirdin, değil mi? Bana bunu bildirebilirdin. Evlilik. Neyse. Aslında düğün tarihini babam kesinleştirecek. Ben birkaç gün içinde Delhi'ye gideceğim. Onunla konuşacağım.
Harika. Dubai'ye 3 saatte gittiniz. Delhi'ye ulaşmak 3-4 gün mü sürdü?
Baygil, alay mı ediyorsun?
Hayır Bay Divan. Bakın, Delhi zaten burada.
Baba.
Gel. <laughs>
Anne, bu ne hoş sürpriz.
Selamlar Tuğgeneral.
Mutlu ol kızım.
Selamlar.
Anne, bu Adit.
Tamam, tamam. <laughs> Sen benimle konuşma.
<laughs> Ne yaptım ki?
Delhi buradan ne kadar uzakta? Bir kez olsun beni görmeye gelmedin.
Anne, çok işim vardı. Ben...
Biliyorum, biliyorum. Tüm departmanı sen idare et.
Sima, bunu sonra yap. Önce bir oturalım. Ha?
Lütfen içeri gelin.
Buyurun.
Buyur peder, gel.
Mübarek ol.
Nasılsınız?
İyiyim.
Peder, neden ayakta duruyorsun? Lütfen otur.
Tamam.
Pederi neden çağırdınız? Yoksa bugün evleniyor muyum?
Tuğgeneral, onur konuğu sensin. Önce hangi konuyu konuşmamız gerektiğine sen karar ver.
Baygil, size en önemli şeyi söyleyeyim. Vikram bizim oğlumuz değil.
Sen ne diyorsun Surya? Bu ne demek?
Bu gerçek Sima. İstersen oğluna sor. Eğer o gerçekten de benim oğlum olsaydı şimdiye kadar evlenmiş olurdu.
Şimdiye kadar evlenip onu çoktan evine getirmiş olurdu. Oğlum, sanırım sorumluluğundan kaçıyorsun.
Efendim bundan kaçmıyorum. Ama doğru zamanı bekliyorum.
Sevgili oğlum, eğer sen kendinden ve duygularından eminsen o zaman her zaman doğrudur. Böyle güzel bir kız, eğitimli, iyi huylu, ünlü bir doktor, yine de gecikiyorsun. Bay Gil tesadüfen peder aradıktan 5 dakika sonra yanıma geldi ve dedi ki, peder onlara sen söylesene.
Yıldız haritalarına göre önümüzdeki 3 gün içinde evlenmezlerse o zaman önümüzdeki 3 yıl beklemek zorunda kalacaklar. 3 yıl uygun bir zaman yok.
Bu durumda biz 3 yıl bekleyeceğiz. Bence 3 günde bu kadar çok hazırlık yapmak mümkün değil. Zaten Bay Gil, 3 gün içinde masum olduğunuzu nasıl ispat edeceksiniz? Sizin için çok zor.
Aa, Vikram oğlum, ne?
Hiçbir şey anne.
Bay Divan, benim için endişe etmeyin. Kendi kararınızı verin.
Bir karar vermeden önce Aditi'nin fikrini de alın, olur mu? Gözlerinde yaşlar mı yoksa gülümseme mi olacak? Bu sizin kararınıza bağlı.
Seni bilmiyorum Vicky. Ama benim 3 gün içinde evlenmekte bir sorunum yok.
İşte bu benim gelinim. <laughs> Oğlum, istihbarat subayları karar vermekte geç kalır. Ama Aditi gerçek bir ordu mensubu gibi hızlı, etkili ve verimli.
Ama bayım bir pandemi var ve bütün bu hazırlıklar çok zor olacak.
Hepsi yapılır oğlum. Ayrıca biliyorsun, kışlada kalıyoruz ve salgın döneminde sivillerin içeri girmesine izin verilmiyor. Bence adliyede evlenin.
Ne diyorsun Surya? Bir oğlumuz var. Neden adliyede evlensin? Kutlamayacak mıyız?
Ama Sima...
Kışlayla ilgili sorun varsa endişelenmeyin. Aditi benim kız kardeşim. Düğünü de burada olacak. Hem de tüm ihtişamıyla.
Mükemmel. Bak Sima, senin sorunun çözüldü.
Evet.
Sarabjit burada olduğu sürece kimsenin endişelenmesine gerek yok.
Öyleyse karar verildi. Aditi'nin düğünü ve evden çıkışı bizim evden yapılacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.